22 yıllık AK Parti iktidarı boyunca Cumhuriyet Halk Partisi girdiği her seçimi kaybetti. Baykal döneminde de Kılıçdaroğlu döneminde de. Özgür Özel döneminde ise parti birinci parti oldu. Kabul edelim veya etmeyelim. Muhalefet cephesinde olduğunu söyleyen herkesin duruşunu yeniden gözden geçirmesi gerekiyor. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki. Ama bunu yapmıyorlar. Özgür Özel'in başarısız olması için ellerinden ne gerekiyorsa bunu yapıyorlar. Hatta şu kedicik geldi ya, trafoya kedi girmesini bile istemiş olabilirler. İstanbul Ankara kaybedilseydi Kılıçdaroğlu bayrak açacaktı. Özgür Özel için İzmir'i bile kaybeden genel başkan olabilirsin yorumu bile yapılmıştı. Bunları da gördük. Geldiğimiz süreç itibariyle ise Kemal Kılıçdaroğlu son birkaç gündür hedef alıyor Özgür Özel'i. Özgür Özel de kendisine yanıt vermiş, şunları söylüyor. Vatandaşın gündeminde olmayan gündemle meşgul değiliz. Lüzumsuz tartışmalarla birilerinin bitmiş olan kredilerini yeniden kazandırmak, tükenmiş olan siyasi geleceklerine yeniden umut olmak niyetinde değiliz diyerek Kılıçdaroğlu'na üstü kapalı bir şekilde yanıt vermiş. Kısacası senin siyasi ömrün bitti diyor. Yeniden sana itibar kazandırmayacağız diyor. Kılıçdaroğlu'nun yapması gereken şey gidip torun sevmek olması gerekirken hala siyasette uğraşıyor. Yetmezmiş gibi zafer kazanmış bir partinin liderini tebrik edeceğine sürekli her fırsatta eleştirmeye çalışıyor. Kılıçdaroğlu bu kafayla devam ederse birazcık siyasi itibarı vardı, onu da tümüyle kaybedecek.